Şimdi bir sefer şunu da söylüyoruz. Her işe başlarken konuşmaya mı başlayacaksınız mesela? Elhamdülillahi Rabbil Alemin diye başlayın. Kullu emrin zîbâlin lâ yubte fîhî bil hamd akta. Yani hamdeleyle başlamayan, bir başka rivayet, besmeleyle başlamayan her şey kesiktir, bereketsizdir. Konuşmalarınız bereketli olsun istiyor. Hocalar boşuna ne diye başlıyoruz şey sohbete? Elhamdülillahi Rabbil Alemin diye başlıyoruz. Bak yine hamd var. Hayatımızda hamd aslında var. Çok fazlasıyla var da tefekkürsüz bir yaşayışımız olduğu için bu noktada anlamıyoruz. Ama bir şey konuşmaya başlayacaksınız arkadaşlarınızla. E, hocam bizim konuşmalarımız nasıl hamdle başlayalım yani? Küfür edeceğim şimdi, hamdle mi küfür edeyim? İşte onu etmemen için söylüyorum yani. Öyle bir konuşma sahibi olun ki her başlangıcında hamd edebilecek, besmele çekebilecek bir seviyede olsun. Kendisinden önce hamdin, besmelenin caiz olmadığı her konuşmadan uzak dur. Bak sana konuşmanın ayarını koydum. Kendisinden önce besmele, kendisinden önce hamdele yapamayacağın, hamdele salvele diyoruz. Ne demek salvele? Salavat. Hamdele salvele yapamayacağınız her konuşma boştur, ondan uzak dur.